Hoş geldiniz, ben Harun Altay. Yepyeni bir Excel eğitimiyle yine karşınızdayım. Videonun başlığında zaten görmüşsünüz ama iç içe açılır liste Excel'de nasıl yapılır, bununla ilgili bir örnek işlem gerçekleştireceğiz. Mesela buraya geleceğiz. İl seçtiğimizde ile bağlı ilçeler burada açılır kutu içerisinde karşımıza çıkacak. Elbette Excel'de bunu yapmanın birden fazla yolu var. Biz şimdi bir tanesini görelim. Eğer isterseniz de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bir tane yardımcı sayfamız var. Bu yardımcı sayfasında şöyle en başa gidelim. İllerimiz, ilçelerimiz burada duruyorlar. İlçelerimizin sol tarafında bağlı oldukları iller var. Benim elimde böyle bir dosya hazır vardı. Hazır olduğu için böyle bir dosyayı kullanıyorum. Zaten size anlatacağım yönteme de uygun olduğu için bu dosyayı özellikle kullanmak istedim. Burada da sadece illerin olduğu bir alan var. Bunu yapmak için de buradaki bütün illeri seçerek buraya yapıştırdım. Sonrasında veri sekmesi altındaki yinelenleri kaldır dedim ve böylece buradaki iller benzersiz hale gelmiş oldular. Bu yardımcı sayfa adı üzerinde bize oldukça yardımcı olacak. Şimdi tekrar cari sayfama geri döndüm. Tabii ben bunu bir cari sayfasında yapıyorum ama siz hangi sektörde çalışırsanız çalışın bu tür listelerde de, farklı listelerde de bu yapıyı kullanabilirsiniz. Sadece il ilçe olarak değil, yani en basit örneği bunun il ilçe olduğu için ben tercih ettim. Siz farklı verilerde de rahatça bu işlemi uygulayabilirsiniz. Öncelikle buraya bir illeri çekelim. İlleri çekmek için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle ben size şunu göstereyim. Şimdi kontrolle birlikte Shift ve Alt oka basarsanız bu işlemi yaptıktan sonra fark edersiniz ki ta aşağı kadar, yani son satıra kadar bu gidiyor. Biz bunu yapmak istemiyoruz diyelim ki kendimize bir sınır belirlememiz lazım. Bunun için mesela biz F üçe gelelim. F üçten üç yüze kadar işlem yapacağız diyelim. F üç yüzü seçtik. Hemen bakın buraya geldi. Bir altındaki satırı ben bu şekilde birlerle dolduruyorum veya siz istediğiniz herhangi bir şeyle doldurabilirsiniz. Böyle yaparsanız yaptığınız işlemleri aşağı çektiğinizde burada bir sınırınız olur. O sınıra kadar getirirsiniz. Ondan sonrasına ilerlemez. Şimdi tekrar yukarı çıkalım. Burada Ctrl, Shift ve Alt oka basalım. Shift ile birlikte ben yukarı bir kere daha basıyorum. Bu biri almak istemiyorum çünkü burada kalsın. Yani tercih sizin. Siz isterseniz alabilirsiniz. Sonrasında hemen gelip burada veri doğrulama diyeceğim. Herhangi bir değer yerine listeyi seçiyorum. Kaynak olarak da nereye göstereceğim? Yardımcı sayfasındaki F üç ile F seksen üç hücre aralığını göstereceğim. Tamam dediğimde artık burada illerim hazır, beni bekliyorlar. Buradan istediğiniz ili şöyle arayarak bulabilirsiniz veya gelirsiniz buraya. Yazmaya başladığınızda zaten seçenekler size çıkar. Ben İstanbul'u seçiyorum. Burada beni ilim beklesin. Şimdi ilçeleri burada göstermem gerekiyor. Şimdi bunları açılır kutu içinde göstermeden önce buraya şöyle bir listeleyelim. En azından nasıl yapıldığını hemen hızlıca bir görelim. Şimdi üç tane fonksiyonu benim iç içe kullanmam gerekecek. Bunlardan bir tanesi offset, yani kaydır fonksiyonu. Diğeri match, yani kaçıncı fonksiyonu. Son olarak da bir saydırma işlemi yapmamız lazım.
Count if ile, yani eğer say fonksiyonuyla. Şimdi mantığı anlayacaksınız zaten. Kaydır yani offset'i açtım. Bana bir başvuru noktası soruyor. Başvuru noktası dediğimiz şey aslında kaydır fonksiyonunda orijindir. Eğer siz benim kaydır videolarımı izlediyseniz zaten bunu biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da isterseniz gidip bir izleyebilirsiniz veya zaten burada da kabataslak da olsa anlatıyor olacağım. Başvuru noktasını seçmem lazım. Geliyorum yardımcı sayfasındaki D iki hücresini seçiyorum. Yani diyorum ki benim orijinim başlangıç noktam burası. Bunu yaptıktan sonra noktalı virgülü bıraktım. Bana şimdi kaç sütunda işlem yapacaksın diye soruyor. Eksi ise yukarı gidiyordu, artı ise aşağı gidiyordu. Bizim artı olacak. Neden? Çünkü ilçeden aşağı doğru gitmesi gerekiyor. O yüzden ben kaç satırda işlem yapacağımı nasıl belirleyebilirim? Kaçıncı fonksiyonunu kullanarak burada belirleyebilirim. Match'i açtım, yani kaçıncıyı açtım. Aranan değer ne olacak? Cari sayfasındaki i olacak. Hemen gidelim cari sayfasına. Buradaki cari sayfasını kullanmama gerek yok. Sadece hücre değerini kullanmam yeterli olacak. F üç hücresindeki değer diyorum. Kendisi tabi burada cariyi yine yazdı. Cari sayfasını silelim. Silmeseniz ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yani kullanabilirsiniz. Ama ben e, genellikle siliyorum bunu. Hangi dizide aradığımı soruyor. Yardımcı sayfasına geleceğim. Buradan C üçten C dokuz yüz yetmiş ikiye kadar ben bunu arama dizisi olarak kullanacağım. Yani F üç hücresindeki değeri gidip buradaki, yani yardım sayfasındaki C üç ile C dokuz yüz yetmiş iki hücre aralığında aradığımı belirtiyorum. Tam eşleşme yapsın diye sıfırı bırakacağım buraya, tam eşleşme yapacak. Ve kaçıncının parantezini kapattım. Şimdi satırları incelersek dört yüz yirmi satırda bir işlem yapacağını görüyoruz. Başvuru noktası da neresi? Yardımcı sayfasındaki D iki. Yani aşağı doğru ilçeleri, ilçelerin sınırlarını diyelim, böylece belirlemiş olduk. Şimdi geldi sıra sütunu belirlemekte. Şöyle buraya sıfır dersek olduğu sütunda kalır. Çünkü sağa ya da sola herhangi bir hareket yapmasını istemiyorum kaydır fonksiyon sonucunun. Sıfırda, yani olduğu yerde kalsın. Noktalı virgül tekrar bıraktım. Evet, tabii ki bana bir yükseklik soracak. Yani bir başlangıç noktam var. Bir de bitiş noktam olacak. İkisinin arasındaki bu aralık da benim mesela İstanbul'un ilçeleri olacak. Peki kaç tane değeri almam gerekiyor? İşte bunu eğer sayıyla, yani count if ile bir saydırmam gerekiyor. Geliyorum, eğer say fonksiyonunu açtım. Aralık göstereceğim. Yine benim göstereceğim aralık neresi olacak? Yardımcı sayfasındaki C üç ile C dokuz yüz yetmiş iki hücre aralığı olacak, değil mi? O yüzden geleceğim, bunu buradan seçeceğim. Şimdi tekrar oraya gidip gelmekle uğraşmayalım. Aralığımı gösterdim. F üç hücresindeki değer diyeceğim ölçüt olarak. Yani şuradaki ilimi gidip C üç ile C dokuz yüz yetmiş iki hücre aralığında yardım sayfasında arıyorum. Bulduklarını benim için sayıyor ve diyor ki evet bu kadar değer buldum ve sana getiriyorum diyor. Parantezi kapattım. Noktalı virgül genişlik olarak bir diyeceğim. Çünkü tek bir sütun genişliğinde ben bu işlemi yapacağım.
Şimdi bunun parantezini kapattım ve yapacağım işlem bu kadardı. Şimdi Enter'a bastığımızda göreceğiz ki üçten kırk bire kadar ilçeler burada sıralanmış durumda. Yani şuradaki eğer sayın, yani şuradaki yüksekliğin sonucuna bakarsanız otuz dokuz. üçten kırk bire kadar da otuz dokuz değer var. Yani otuz dokuz ilçe buraya başarılı bir şekilde geliyor. Biraz da şöyle yapalım. Ankara seçelim. Antalya seçtik yanlışlıkla. Ankara seçelim. Ankara'nın ilçeleri de buraya geldi. Antalya'nın gelmişti. Bitlis'i seçelim. Bitlis'in de yedi ilçesi buraya böylece gelmiş oldu. Şimdi sırada bunları veri doğrulama içerisinde göstermek var. Ctrl X ile yazdığım formülü kestim. Sonrasında yine Ctrl Shift Alt ile birlikte, alt yön tuşuyla diyelim birlikte aralığı seçtim. Sonrasında veri sekmesi altındaki veri doğrulama, izin verilen olarak listeyi seçeceğim. Kaynak olarak bunu yapıştıracağım buraya. Tamam dediğimde artık aralığımda ile bağlı ilçeler veri doğrulama listeleri olarak, açılır liste olarak karşıma çıkacaklar. Bitlis'e bağlı. Burada Ahlat'ı seçelim. Aşağı geçip Ağrı'ya bağlı Patnos'u seçelim. Bir aşağıda Aydın'a bağlı Söke'yi. Sonrasında şöyle biraz aşağı inelim. Yozgat'a bağlı bir ilçe seçelim. Ve son olarak da İstanbul'a bağlı bir ilçe şurada seçelim hemen, Beyoğlu olsun. Bu şekilde cari listemizde il ve ilçeleri hızlıca seçerek göstermiş oluyoruz. Siz bunu farklı projeleriniz için de kullanabilirsiniz. Dosyayı yorumlar bölümünde ya da açıklamalar bölümünde bulabileceksiniz. Eğitim buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz like atmayı, beğenmezseniz dislike atmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Arkadaşlarınızla videoyu paylaşırsanız belki ihtiyaçları vardır. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.